Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Brawl Stars'a daha yeni girdim. Biliyorsunuz Brawl Stars videosu geldi dün yine. Bugün görevlerimiz var. Mega açacağız bugün. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Leon'la oynayalım. on beş düşman öldür. Tek hesaplaşmada ben çünkü soygunda iyi oynayamıyorum. Soygunu düşük kupayla oynayacağım artık yani. Düşük kupa. Şimdi başladık. Bir Mortis. Ha. Ya. Noob Mortis ya, noob. Şimdi ortaya gideceğim hemen. Ultim dolmadı. Gideyim bir ultimi doldurayım. Şunları. Şerefsiz ya. <laughs> Ben vururum abi buradan. Ben vururum buradan. Şurada Bull vardı herhalde. Bull mu bu? Evet, Bull. Çık lan. Pusucu. Ben bu Bull'lardan ne çektim siz biliyor musunuz? Çalıya giriyorum. Tak tak iki vuruşta ölüyorum. Allah'ın ayısı. Devam. Aha aha aha. Aha. İnayiler enayi. Şimdi Daryl'a ee... <clears throat> neyse. Neyse. Knockout gireceğim. Hem görev var, knockout görevi. Onu yapalım. Karşıda çok sıkıntı karakterler var. Çok sıkıntı. Hele Sprout en sıkıntısı. O Sprout'u ya. Ya karşıya gene takıma bak ama ya. Adamlar bizi easy alır tabii ki de. Bizim Brock zaten A F K. Mal. Ah. Salak. Biraz adaletli rakipler ver ya. Tek ben oynuyorum ya. O Sandy'yi ben aldım.
Konuşamayacağım arkadaşlar, bir dakika. Oh yes be. Koyarım böyle be. Üçünü de alırım be. Yatın lan aşağı. Ben burada olduktan sonra var ya. Herkesi deşerim, herkesi. Tamam, helal Ems, helal helal helal. Kaç şundan. Tamam. Tamam. <laughs> Şerefsizler. Şimdi tik geldim karşıya. İki tane atıcı geldi ya. Bu çok kötü oldu. Ya çüş ya. Dynamike'a bak ya. Egg bak mısın ya? Tamam mı? Tamam tamam. Şimdi beni sinirlendirdiniz. Bekleyin siz, bekleyin. O Dynamike ultiyi basıp senin... Neyse. O gözünün içine gireceğim, bekle sen. O gözün var ya, gözün. Aha, ne eğle en eğlenceli kısmı başladı şimdi. Şimdi bittin sen. Gel lan buraya. Dur dur, ben sana avans veriyorum, dur. Can çekişerek öleceksin. Can çekişerek. Oh mis gibi oğlum, mis mis. Helal be. O Dynamike'ın ben içinden geçeceğim. İçinden içinden. Bekle sen. Sen bekle. Sen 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 sen. Kaç geri kaç. Abicim benim ulti doldurmam lazım. Şu Dynamike'ın gözünün içine girmem lazım.
Gözünün içine girerim böyle. Şimdi çık lan maçtan. Şerefsiz. Beni sinirlendirmeyecektiniz oğlum. Hayırdır lan size? Ölme, ölme. Kaç geri. Bastım şunu. Yeah. Yeah boys, yeah boys. İşte bu. Güzel maçtı, güzel. O Dynamike'ın var ya. Lobiye gönderdik onu. Güzel. İntikam güzel şeydir. Stu var. Göt ya. Ya! Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi be, hadi be. Bir kere de bize güzel bir adamlar gelsin ya. Tara, Edgar, Stu. Aa, ne oldu lan? Tara'nın ultisi var. Tara'dan kaç, Tara'dan kaç. Sakın ölme bak, sakın. Vur ona. Helal be. Kral. Al onu. Ultini sakın atma. Güzel. Tamam bak, iyi oynamaya başladılar bizim takım arkadaşları. Hadi. Hadi alırız bu maçı, hadi. Kaç, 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 kaç. Deşecek, deşecek, bir deşecek. Bir deşecek. Helal be. Siz var ya adamın dibisiniz, dibi dibi. Hadi hadi hadi. Turan taktiği, Turan taktiği. Turan taktiği, ben saldırıyorum. Hop şuraya basarım şunu. Turan taktiği. Turan taktiği be. Soktuk be. Turan taktiği be. Beyin beyin. Hepsi beyin bunların ya. Hah. İşte bu. Şimdi ay bu adamlar bizi deşer. Ben söyleyeyim. Bu adamlar bizi deşer.
Aha gitti bu. Ölmeseydin iyiydi ya. Gel. Alırsın onu. Yeah, yeah boys, yeah boys. Hadi bakalım. Benim işim o Dynamike'ı almak. Onu al yeter bize Edgar. Tamam. Harikasın, harikasın be. Edgar sen var ya sen. Sen var ya sen. Ne diyebilirim ki sana? Helal. Büyük kutu geldi bu arada. Hadi bir şey çıksın. Ah be. kırk dört yazmıştı aslında, çıkabilirdi. Hadi bakalım, Mega'yı açacağız. Omega'yı açacağız abicim. Omega'yı açmadan bu videoyu bitirmeyeceğiz. Hadi bakalım. Şuradan bir klon basalım. Penny sıkıntı. Penny acayip sıkıntı. Tamam, vuramaz bana. Şunu basayım. Bekle sen ut. Onun şey... Ya değdi ya. Tamam, mermisi bitti. Mermisi bitti onun. Mermisi bitti onun. Yes be. Güzel, ultim de doldu neredeyse. Alırız. Bizim Mortis iyi oynuyor bu arada. Hadi bakalım. Ah be. Hadi hadi alırız bunu. Hadi alırız bunu. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Bizim Mortis öldü. Tamam aldım. Çok güzelim. Çok güzelim. Çok iyiyim. Şunu alacağım. Almak istiyorum bunu. Güzel. Tamam. Abi. Sakin, tamam. Tamam. Hepsi orada. Alabiliriz Gale bak. İşbirliği yaparsak alırız bunu. Hadi Gale'cim. Hadi. Hadi. Hadi hadi alırız bunu. Hadi ölüyor ölüyor ölüyor. Gitti maç.
Ya abi kim? Abi ya. Sokarım böyle maça ama ya. Of. Hadi arkadaşlar, diğer maçımıza geçiyoruz. Hadi be. Tamam, Emz vuramadı. Ha- helal be. Helal. Tamam, ben o Sprout'u uçacağım. Tamam. Görünmezliğimi basayım. Uçacağım buna. Dynamike. Sakın ölme. Alabildim mi? Alamadı. Ben de o. Güzel. Güzel. Tamam, ultim var. Ultim var, sakin. Abicim bir canı. Bir canı. Abi şansımız. Adamın bir canı kaldı ya. Hah. Arkadaşlar şu an görevi tamamladım. Mega'yı açıyorum. İnşallah altı yazar. Hadi. Hadi. Oo. beş yazdı be. Tüh. Neyse. beş yazdı ama güzel bir videoydu. Bol güzellik içeriyordu ve gerçekten stres vardı ve çıldırma vardı bu videoda. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.